Acun burada pantolonculuk mu yapmıştı?
Aynen.
Adam ne yapıyor lan?
Niyazi ile Niyazi.
Niyazi.
Sağ tarafta kız öğrenci aramış. Oo, eskiden.
Ha. Ha.
Aa oğlum dur lan. Aa, oğlum dur lan, adam atlayacak.
Arabamız çok temiz.
Sol arka lastikte bir sıkıntı var gibi hissettim yine.
<laughs> Allah Allah. <laughs> Onu da hava basalım ya.
Ama şöyle dört beş falan.
dört beş mi?
Az böyle dört beş.
Ha, az diyorsun.
dört beş P S I. <laughs>
Peki kaç P S'dir sence?
dört beş P S I az, otuz yedi falandır diye düşünüyorum.
otuz yedi falan mı? İyi bakalım ona bir. Kaç P S'ye çıkacak? İddiasına var mısın?
Varım.
Ben otuz altı diyorum.
otuz yedi.
otuz altı buçuk olamaz mı?
Olamaz. Enayi araba yıkıyor arkadaşlar. Meriç'e giderken sağ tarafta böyle bir sürü yerler var.
Evet. Aynen.
Oradan birinde.
Ne yapacağız oradan bir? <coughs> Konuşamıyorum oğlum. Ne bu kadar?
Kahvaltı. İyi misin ya?
<coughs> İyiyim aga.
Biraz abartmış.
Abartmış mı?
Tamam hadi park et.
Aa, buraya şeye geldik lan biz. Ali'nin maçı mı bir şey vardı.
Kütüphane burası amına koyayım.
Hayır, spor salonu oğlum bura.
<laughs> Arka tarafı kütüphane.
Spor salonuna geldik biz buraya.
Ali'nin
Ali ne sporla uğraşıyor?
Etkinlik bir şeyler vardı.
Ali'nin
Okçuluk zamanından şey vardı, yarışma vardı. Ok attı. Kazandı sonra. Madalya aldı.
Herkes ok ataysın, bana bok ataysın kardeş.
<laughs> Aynen.
buradan sol yapar ya.
Harbi mi?
Hmm.
Efe, kameraya bir şeyler demek ister misin?
Folklor gidiyor amına koyayım.
İstemem ya bekle.
Fork, <laughs> forklar.
<laughs> Ne lan folk? Aaaa! Adam ne yapıyor amına koyayım?
Abi böyle çıkılır mı ya?
Adam suçunu yapan zengin Kürt olur ya.
<laughs> Müteahhit işte.
He.
Passat'tan F ona öğrenir.
Bunlar hızlı oluyor.
Bir de seks niye yazıyor burada, ben onu anlamadım. Ama harbi çok küçük duruyor çocuk. Neyse bize dava mava açabilir.
Bizim çocuğun on altı yaşında altına üç yirmi çekerler.
Çocuk gözükmüyor ki amına koyayım. Baksana şu an çocuk gözükmüyor.
Çocuk nerede lan? Kayboldu.
Kolunda her gün bize gel.
Bir elinde tesbih var.
<laughs> Onun gibisi yok be. Of be.
Oo bak ya abi, mis gibi ya.
Harbiden ayağın nerede kanka?
Şuna kanka.
<laughs> Ney?
Tramvay.
Trambolin.
Şu şu.
Edirne işte cami.
Aa, Mimar Koca Sinan'mış.
Selimiye yaptı ya.
Babam yaptı oğlum. Bak bura, bura ne bura?
Selimiye amına koyayım.
Selim ya amına kodum.
Selimiye değil amına koduklarımını ya.
Salak arkası işte Selimiye'nin.
Ya salaksınız amına koyayım.
Oğlum Selimiye'nin Selimiye'nin bir parçası işte orası da.
O Selimiye büyük olan.
Avlusu değil mi kankam?
Bu adam cahil değil mi?
Bu adam cahil.
Arkadaşlar cahil diyorsanız beğenin, değil diyorsanız yorum.
Yorumlarda buluşalım.
<laughs>
<laughs> Oğlum burada baksana her yer Atatürk evi.
Ama Atatürk burada kiraya çıkmış, o yüzden bir sürü var.
Ha, sadece kiraya çıktı evler mi? <laughs>
<laughs>
Bir ev alamamış kendine ya. Bunca zamandır savaşıyor.
Kanka atam, atam çok gezdi.
A C'yi arayacağız. Haberiniz olsun diyeyim.
Ben yemem aga.
Ben yerim.
De.
Tamam ben de ben de yarı köfte yarı şey yaparım.
O ne yer biliyor musun? Bence bayram oldu döner yer o.
Oy.
Bayram oldu yemem ya.
Neden?
Kötü.
Bayram değil çünkü o.
Bayram değil, seyran değil abi.
Burada köfte, köfte diyorum ya. Ciğer şeyde. Aydın'da yenir Edirne'de.
Kurda sormuşlar.
Aa, doğru dedi, doğru dedi.
Edirne'ye geldiyseniz Aydın'da yiyin ciğeri.
Aynen.
Kurda ne sormuşlar? Kurda sormuşlar ki.
Burada sormuşlar.
Ensen niye kalın?
Ben seni yakalım demiş.
Demiş ki ben götümü kendim silerim demiş.
Ha.
<laughs> Ne alaka bu? Güzel demiş Cemal Süreyya değil mi?
<laughs> Ne güzel, ne demiş kanka?
Ne güzel demiş.
Derttir ama derttir. Küçük kuşların başına derttir. Seri saldırılar, atak ataklar.
<laughs> Batak bataklar.
Peki sağdan mı soldan mı?
Sağ sağ sağ.
Soldan soldan. Oğlum sol ya.
Sağcı şerefsiz, pardon pardon. Ha, doğru doğru oldu kardeşim.
Doğru doğru doğru, eyvallah.
Doğru oldu.
Eyvallah.
Ya şimdi içeri almayalım.
Düz. Sağ şaka aşağı.
Oğlum dur lan, adam atlayacak.
Adaş şurada solunda da araba var, hangi birini yapayım ya?
O adam kim ne biliyor musun?
Adam bombastik saydan yaptı.
O adam kim biliyor musun?
Kim?
Kim?
Selam. Aa geçen kimi gördüm lan Edirne'de sokakta?
Ananı sikeyim. Kimi lan? Kime?
Ege alakasız.
Halis Özkahya.
Kim?
Ne?
Halis Özkahya'yı gördüm geçen.
O kim?
Hakem.
Hakem aynen.
Ya yarram sen bilmezsin işte. Dislike atmasın.
Ya siktir git amına koyayım. Yaptı, taktığı çantaya bak, bir de bana gay diyor.
Yaptığı çantaya bak.
Arkadaşlar kazanalım, like kazanalım.
Biraz kazanalım, doğru doğru doğru.
Bu adam adam gibi adam diyenler yorumlara damlasın.
Yor, ben adamım diyorsanız <laughs> e, yorumlara yorumlara karpuz yazın.
Aa, bravo bravo. <laughs> Ben adamım diyorsanız da videoyu izlemeyi unutmayın. Hayır.
Niye?
Adamım diyorsan.
Karpuz mu sadece?
Kaos, kaos.
Ne güzel demiş Cemal Süreyya yazın.
Ne güzel demiş.
Ne güzel demiş. Halis Özkahya'nın babasının Edirne kahvesi var. Gidelim mi?
Gidelim.
Nerede? Çarşıda mı?
Benim evin orada.
Acun burada pantolonculuk mu yapmıştı?
Aynen.
Vay be. Nereden nereye gelmiş?
Türkiye'ye pantolonu getiren adam.
Vay be, helal olsun.
O yokken pantolon yok böyle.
Aa, köprüden geçelim mi?
Onun adı nereden geliyor biliyor musun?
Nereden?
Türkiye, Türkiye'ye Türkiye'ye getiren adamın soyadı Kot'muş.
Biliyorum ya, dur dur. Ya evet amına koyayım, biliyordum. Evet biliyordum. İ- İzledim.
Siz bilgili bir kişiliksiniz galiba.
Aynen. Buradan sağ. Geçtin aga. <laughs> Buradan sol.
Adaş Edirne bitti amına koyayım. Nereye gidiyoruz?
Sol. Şimdi sağ.
Ay şurada bekleme yeri bak.
Adaş nereye gideceğim karar
Bak
Aga bur
veremedim.
güle güle diyor bize.
buradan iki kere sağ yap.
Aa burası neymiş ya?
Adaş buradan sağ yaparsak bir sıkıntı olabilir.
İlk villalar mı Edirne'deki?
Mahir Kent villalarına gitmemiz gerekiyor.
Mahir Kent villaları oğlum burası.
Gerçi burası.
Fenerbahçe.
Peki sana bir soru sorayım.
Sor.
All in Edirne'yi hatırlar mısın?
Olin Olin.
All in, all in, all in, all in, all in.
Olin. Hatırlamam mı be abi?
Hatırlar mısın?
beş tane kombinem vardı.
Vay be. Fenerbahçe'yi bu kadar desteklemedi abi.
Vallahi billahi.
Muhabbetlerini dinleyince o aile.
Garson.
Bailando.
Şunu alamam bunu yanına.
Ya adaş.
Egemen.
Heh.
Biri senin arabayı çok fena ayaklamış hazır.
Şu tarafını olsun.
İşte bizim bu tarafı. Yine mükellef bir kahvaltı sofrası kurduk.
İzle izle.
İzleyeyim.
Burada yumurta var. Görüyor musun Efe?
Yumurta da değil sucuk amına koyayım.
Bunu alacaksın buradan.
Anasının amı ya.
Görüyor musun Aga? Bu alınır.
Ya yuh kanka ya.
Ağzımız.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Gördüm dedim de kaç kere geldin be?
Ha ama hala bir şey diyeceğim.
En son ne zaman geldin?
Kötü de gelmiyordur.
Daha dün buradaydım biliyor musun?
Harbi mi?
Vallahi.
Kötü de gelmiyordur oğlum.
Gelmezdik lan söylesen.
Kötü de gelmiyordur Aga.
Ne?
Kötü gelmiyor evet.
<laughs> Sikeceğim bunu.
Duymadım Egemen'le konuşuyordum.
Bir şey mi dedi?
Bir şey dedi galiba ama duymadım.
Kötü de gelmiyordur.
Ne?
Ne?
Yani ben ha yani.
Kötü, kötü gelmiyor evet. Ama güzel ya, güzel geliyor ama çok da güzel gelmiyor.
Bak gastronomi akademisi
Ama kötü de gelmiyordur ama.
Kötü de gelmiyor.
açılıyormuş.
Artık parayla oldu değil mi oraya giriş?
Aynen.
Evet, bir de saati var. Saatine geçersen giremezsin.
Ya kötü oldu.
Ciddi mi?
Evet.
Öğrenciler istediği saatte girebiliyor mu?
He.
Ne ne alaka lan?
Ne yapacağız?
Mesela sa- dersin var mesela.
Ha.
Güvenlikte konuşuyorsun, telefonla kod gönderiyor, telefonda kodu girerek giriyorsun.
<laughs> Siktir git ama.
Siktir git lan.
Oğlum inanmıyor musunuz mu?
İnanmıyorum.
İnanmıyoruz.
Vay amına koyayım.
Ciddi öyle mi?
Ciddi.
Hayır.
Tamam, duracağım burada.
Ya alamaz. Aa oğlum bugün pazartesi okul da vardır, git. Dır.
Bütler biteli çok oğlum. Ege bana bir tane küllük versene.
So down. Büllük var kanka, küllük yok.
Bana amına koyayım.
Sola dönebiliyoruz mu? Dönebiliyormuşuz.
Tek yön zaten kankam orası.
İyi yapmış.
Egemen küllük ver.
Vereceğim.
Sıcak ya. Nasıl ben biliyorum.
Meriç'e mi gitmeye çalışıyorsun şu an?
Hayır.
Nereye?
O şeyin Lozan Anıtı'nın oraya.
Geçtik ya
Harbi mi?
Ha.
Ne yapıyorsun oğlum orada?
Arabayla gireceğim, önüne çekirdek çıtlayacağım.
O direği götünü sokacakmış.
Çekirdek çıtlayamaz mıyım onu?
Aslan. Gördün mü?
Oo kanka aslan varmış.
Aa harbiden lan.
Al. Al sana bira. Hadi be abicim ya, yirmi beş plaka nerenin plakası? Adıyaman mı?
Yenişehir.
Bu arada oraya koyması nedeni ne biliyor musun bireyi?
Ne?
Orada birisi bira içerken ölmüş, onun anıtına koymuşlar oraya.
Amına mı koymuşlar? Amısına.
Aynen anıtına.
Am amısına koymuşlar.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Anısına değil.
Am amısına. Meriç'e gidelim diyenler beğensin. Saraç'a gidelim diyenler yorum atsın.
Bir günümüzü siz yönetiyorsunuz arkadaşlar.
Savaştan ben orası.
Evet.
O zaman anket açıyorum.
Aç.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyanın en büyük tavası, bu da dünyanın en büyük çocuğu. <laughs>
Kanka sen var ya.
Var ya, sırf bunun için aldım arkadaşlar. Normalde bu çekecekti, büyük ihtimalle espri o da yapardı.
<laughs> Ne alakası var lan?
Ondan dolayı ben aldım.
Aa Lalezar burası lan.
Lan Lalezar ya.
Ver çekeyim.
Ben çekerim.
Tamam sen çek.
Bu Lalezar. Bu da göt lalesi. <laughs>
<laughs> Ben yapacaktım onu ya.
Vallahi. Vay at arabaları. Bu at. Bu avrat. Şimdi bunu tekrar söyleyecek amına koyayım,
Buna koyayım.
Hayır söylemeyeceğim.
hiçbir şey kalmayacak.
Arkadaş tereyağı alacağınıza bir tane kısa parlament alın amına koyayım.
Tamam ben söyleyeyim o zaman.
Hayır söylemeyeceğim amına koyayım.
Arkadaşlar Eskişehir'de de tereyağı aradık, burada da tereyağı arıyoruz.
Ya ne alakası var ya? Oo Espresso Lab.
E, aa Espresso mi otursak ya?
Harbi çok da canım kahve çekmişti.
Komple bina mı Espresso Lab?
Arkadaşlar sakın Espresso Lab'e oturmayın, çok ayıp.
Galiba. Niye? Bir şey mi oldu? <laughs> Ben ifşa ederim. Pardon.
Bölmeye çalışıyorlar halkı. <laughs> Tövbe.
Oy bölüyorlar oy. Ciğer mi yesek?
Harbiden ya, bir ciğer şu an çok iyi gider.
Şu an Saraçhane'de miyiz burası ne? Saraçlar mı?
Saraçlar.
Şükrü Saraçoğlu.
Peki Aydın Tava ciğer vardı, hala duruyor mu?
Duruyor.
Durmuyor. Geçen sene kapandı.
Bir de Niyazi ile Niyazi.
Niye I C?
<laughs> Niyazi.
<laughs>
Mi daha iyi şey mi?
Aydın.
Aydınlar mı?
Aydın.
Ya bak şimdi yaya geçi diyor. Bir selam vermez mi insan? Sadece soruyor.
Verdi ya.
Vermedim, al.
Arkadaşlar. Ben de Niyazi'ye gideceğiz.
Niyazi.
Ben çok yanlış yollara gidiyorum abi.
Selimiye'ye gideceğim.
Dur bekle, ben sana söyleyeceğim.
Niye kırmızı?
Kırmızı dövme yapacağım şuraya.
Niye kırmızı?
Öyle sizi canım.
Mavi yok mu? Arkadaşlar bu Selimiye Camii. Gözükmüyor ama. Mimar Sinan yapmış. Kaç yılında yapmıştı?
bin sekiz yüz yetmiş altı.
Doğru.
Büyük Mimar Sinan yaptı bunu.
Bik bik. Selimiye Camii arkadaşlara göstereceğim.
Burada U yapabilirsin yazıyor da. Buradan sonra U yap.
<laughs> Nereden? Oto, otopark diyor.
Tamam düz git. Tamam düz git.
Selimiye Camii arkadaşlara gösterirsen sevinirim.
Arkadaşlar gelemeyen, bütçesi yetmeyen arkadaşlar olabilir. <laughs> Ya da çok uzakta gelen olabilir yani.
Edirne uzak.
Şimdi öyle bölmeyelim.
Egemen buradan U yap.
Oğlum o yapılmaz diyor.
Bana ne yap?
Aa oğlum ya ben kendimi çekiyormuşum amına koyayım.
Oğlum yapılmaz diyor.
<laughs> Oğlum şöyle baktım.
Sor bakalım bir var mı?
Burada yok oğlum, ca caminin <laughs> caminin yanında ne birası.
Evet arkadaşlar şurası.
Adaş hala U atacak bir yer bulamadı.
Buradan U yap. Evet buradan U yap. Lan buradan U yap.
Ya burada nasıl U yapıyor?
Dayıları çaktırmadan çekeceğim şimdi bak. Tırrrr. Çok özel mobilya bura.
Sağ yap.
Başka mobilya.
Düz git, düz git. Sağ yap. Sağ.
Buradan.
Sağ. Sağ göster.
Ya buradan dönmem.
Vallahi sağ gösteriyor.
Buradan dönmem. Buradan atabilirim ama.
Vallahi iyi ki girmemişsin. U yap, U yap, U yap.
Lan burada o yasak.
Lan değil amına koyayım.
Döner.
Döner, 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 dön, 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 dön.
Lan ben bakıyorum.
Eyvallah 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 eyvallah.
Oğlum yalnız buradan kullanmak iyiymiş. Ben böyle bakarak nasıl yaptım?
Oo top var lan burada. Topu çek.
<laughs>
<laughs> Girdi mi amcı? Egemen fren yap. Egemen düz yap.
Düz yap.
Polis abileri çekmiyorum, yazık olmasın.
Gonna be you.
Yazık.
Yazık.
Ne alakası? <gasps> Abi ne yapıyorsun? Oğlum yanlış yere çekiyormuşum, dur.
Yuu. He he.
What's happening you the bag of fitness back in business?
Bak.
Buralara sansür koy.
Selimiye Camii.
Aa evet arkadaşlar senin yer.
Burası ara sağ.
Aras'ta.
Cami.
Egemen buradan sağ yapacağım.
Efe burada bir tane köfteci var çünkü.
Kapandı o.
Denize vurur.
Adaş sağa yeşil yanıyor ha.
Sağ serbest, sağ serbest.
Sen söyle.
Her gece denize vurur.
Ney?
Ne?
Berak.
Dalga.
<laughs> Yakamaz ben buna koyduklarım. Şopar.
Eğlence içiyorum gönlümce, hayat güzel sevince.
Öyle değil sanki o ya. Egemen buradan yavşaktan sol.
Ya salak, az önce niye sola dönmedik direkt?
Devam et.
<laughs>
Dön düz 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 düz.
Adaş sikeceğim ya.
Ya
Düz düz düz.
Hiç mi G T A oynamadın amına koyayım?
nereye gittiğine emin misin bildiğine?
Düz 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 düz. Koş. Pardon özür dilerim.
Oğlum.
Yazım koymuş.
Arkadaşlar yorumları damlayın. <laughs> Linç edelim.
Arkadaşlar ne kadar terbiyesiz olduğunu belirtir misiniz? Ne olur.
Efekin tutmaz.
Arkadaşlar terbiyesiz diyorsanız yorumlara terbiyesiz yazın.
<laughs>
Yağız Efe otuz dokuz Insta.
Twitter'dan linçleyelim. Şahıs bu.
<laughs> Mahlukat bu.
Egemen buradan sol yapacaksın.
Narkoz'daki Penya'nın gözlüğü. Bilen bildi.
Evet, yorumlara yazın arkadaşlar.
Oğlum
Benziyor mu?
Buradan sol yapacaksın.
kendimi mi çekiyorum lan?
Nereye gidiyoruz ki biz şu an?
Bara.
Teselli zor gelir.
Lan bizim şeyde de gittiğimiz kahverengi Kadıköy'de.
Aa harbi mi lan? Arabayı müsait bir yere koyabilirsin bu arada.
Park ediyor o zaman ben.
Adaş çok yerinde kararlar veriyorsun. Çok zamanında söylüyorsun. Tebrik ettim seni. Genital mi bu?
Bu bize, bize geldiler bu. Gaza bas Egemen.
Bastım.
Oo polis hatalı park yapmış. Polis arayın.
Hemen ceza. Bu kalp bir sen
Yaz park ihlali. Egemen atacağımı söyle.
Abi ayıp ediyorsun ya.
Egemen sol taraf ne sence?
Egemen sağa koy. Tek yöne koy.
Hayır Niyazi. Bu Niyazi Usta ne?
Ne?
Ciğerci mi köfteci mi?
Ciğerci.
Direkt usta bu.
Adamı görüp çıkın.
Sana hiç yazdılar mı? Aa oğlum dur lan.
Aaaa!
Ne yazdılar?
Evet arkadaşlar yorumları damlayın.
Allah yine kaza atladık. Atlattık. Gel siktir git piç.
Sana şey yazdılar mı?
Ne yazdılar mı?
Adam kış kış yaptı.
Kışık yaptı. İşte abim ya.
Neydi onun ismi ya?
Nerede kahverengi nerede?
Arkada kaldı oğlum.
<laughs>
Girilmiyor, kapalıydı yol. Senin müsait bile fark etmen lazım şu anda.
Tamam o zaman ara sokaklara gireriz. Bana sen lazımsın.
Buran...
Oo!
Oy çok...
Damn.
Nasıl bakıyor orospu evladı? Yarram öyle hızlı gelinir mi?
Damn.
Şu an altına sıçtı orada. Ama biz sıçmadık değil mi arkadaş?
Biz sıçmadık oğlum.
Biz gayet iyiyiz.
Çok soğukkanlıydık.
Şu valizi ablaya
Şuraya gireriz lan aslında.
Ya girersin.
şey
Oğlum şu teyzeye yardım et lan Efe.
Desene şuna Egemen.
Ne yapıyorsun abi?
Aaaa! Düz daha nereye geldik?
Efe sokacağın yere sokayım seni.
Düz gideceksin. Düz gideceksin, iki ileriden sağ yapacaksın. Ama önce te te teyzeyi <laughs> ezmemiz lazım önce.
Söyle, şu teyzeye söyle hızlı gitsin. <laughs> Korna yapsana şunu.
Bence teyzeyi şaka olsun diye ezsek bayağı izlenir.
Ya bilerek çekmiyorum ayıp olmasın diye.
Abla kamera şakası diyeceğim. Buradan sahip, buradan değil bir ileriden sağ yapacaksın.
Oha teyzenin kollara bak lan.
LeBron, teyze LeBron James gibi amına koyayım.
Teyze John Cena amına koyayım. <laughs> Olmaz.
Kolları göster. Hadi ya.
Ya oğlum.
İzlenme kasacağız.
Hayır.
Yaşlı bir kadının üstünden izleme mi kasacaksın?
<laughs> Bir şey mi?
Çarpan arabanın beyazı.
Sen cam filmi...
Çeksene, çeksene.
Şu mu çarptı sana?
Bu arabaya sahipseniz videoyu beğenin. Fiesta arkadan çarptıysanız beğenin.
Şimdi nereden düz mü gidiyorum?
Cam filmin çıkartıldı değil mi senin?
Ya.
Sıtkı mı?
Benim cam film duruyor, arkada da var, önde de var.
Sıtkı mı? Aa kız öğrenci de varmış şurada.
Harbiden baya yakın burası, baya yakın, baya yakın.
Eskiden. Ha, <laughs> biliyor musun? Kız sağ tarafta kız öğrenci varmış.
Çıktı bir tane.
Oo, eskiden.
Ha.
Ha.
Ha. <laughs>
<laughs>
Beyaz olsa beğenir miydiniz arkadaşlar, yorumlara damlayın. Hemen yazın.
Beyaz olsa güzel diyenler videoyu
Şunu şuraya koyarsa ne dersiniz?
<laughs> Ne dersin adaş? Hemen sana veriyorum mikrofonu.
söylemem yani.
Niye?
Söyle be.
Yok yok. Aa C C lan.
Tam çekmiyorum çekmiyorum.
Tam lan iki nefes.
Passat C C bunu çeksene.
Ya ne olacak oğlum?
Çektim adaş.
İki nefes söyle hadi.
İki nefeste söyle hadi bak, izin veriyorum.
Bu videoyu söylemem yani. Ayıp, ayıp.
Tam videoyu durdurdum.
Tamam bir daha yapayım, bir daha bir şey yap.
Bak durdurdum.
Ayıp, ayıp, ayıp.
Durdurdum lan.
Videoyu izleyen yirmi bir yaş altı gençler olabilir.
Tam ben sansürleyeceğim her şeyi.
yirmi bir yaş bir amına koyayım.
Her şeyi sansürleyeceğim.
Amerika'da yirmi bir olun.
Her şeyi sansürleyeceğim.
Olmaz.
Evet lan her şeyi sansürlüyor bu.
Evet.
Harbi mi?
Dubai videosunu izledin mi?
İzlemedim.
Malsın, niye izlemedin?
İzledim, şaka yap.
Siz çekin diye, şey izleyin diye çektim. <laughs> Siz çekin diye izledim. Çekeceksiniz arkadaşlar.
Adaş onları karıştırma ya. Onları baş...
<laughs> Sonum varmış.
Böyle hani saati taktığımda hiç gözükmesin, anladın mı?
Niye lan?
Öyle yaptıramazsın çünkü yıl geçtikçe o dövme aşırı deforme olur.
Tamam olsun, yaptırırız abi daha. Yani üstünden geçtiririm. Olmuyor mu?
Uğraş, uğraşıyor mu onunla?
Uğraşırım oğlum, niye olmasın?
Ya uğraşmaz onunla ya.
E ona bakırsa şu anki de orada.
Oğlum ona bakarsan benim de bu geliyor da.
Ama sağ kolun oğlum o.
O kadar etki etmiyor yani.
Ama
Araba kullanmaktan sol kolum zencilere döndü. Bir şey olmadı dövme.
Adaş daha yeni ama.
Allah seninki daha yeni.
Doğru.
Bu buruşunca nasıl olacak acaba?
Aynen.
Adaş asıl elli yaşında olmayacaksa yirmi yaşında niye olsun?
elli yaşındaki dövmeni görseler ne yapacaklar? Diyecekler ki buruş buruş dövme yaptırmış.
Bu arada eskiden anlatmış derler.
Ama yirmi yaşındaki dövmesi, dövmesi olan birini görünce
<laughs> Değil mi? Demezler mi? Adam gibi söyle.
İstemezler ya.
demezler mi?
Şu ankiler diyoruz ama biz.
Bak derler.
Mesela şu dövmeyi görünce ne diyorlar?
Bak çok havalı diyorlar.
Ay orası
Sen yapamıyorsun ama.
Sen yapamıyorsun arkadaş.
Arkadaş ben yapıyorum ben.
Sen üç kere nefes alıyorsun.
Evet.
Bak bu adam tekte yapıyor. Yap bakayım. <laughs> Çok kötü duruyor oğlum.
Çok çok yapay olduğu belli oluyor yani.
Ama kanka başka bir şey, şey yok ki.
Hayır, onu şey yapıyorlar.
Onun illa bir makyajla kaş gibi bir duruma şeyi vardır.
Güzel yapıyorlar.
Her, her zaman uğraşmamak için öyle yapıyorlar işte.
Peki saç dövmesi yaptırır mısınız? Kelsiniz mesela.
O kadar da değil amına koyayım.
Saç dövmesini adaş direkt ektiririm.
Yaptıranlar var bu arada.
Arman zaten ektirecek.
Adam böyle saçı üç numara gibi duruyor.
Ben kafama eğer şu şuraya böyle sekiz yazdıracağım.
Bilardo topu yaptırsana.
Oğlum başta...
<laughs> Bilardo topu siyah sekiz.
<laughs>
O benim dediğim kafe neredeydi?
Domino aga.
Kanka dövme yaptırdım.
B M W jantı mı yaptırsam ya kafama? Onun senin attığın jantı yaptıracağım buraya.
Oy, çok iyi lan.
on altı inç.
Gel taş yap makas gel.
Tam benim kafam kadar.
<laughs> Tam onu kayıt attım.
Gel taş yap makas.
Yenemezsen oru. Bu arada Erik'le gittiğimizde ben bunu var ya bir domine ettim amına beş gün gel.
Aynen aynen. Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Tık tık siktir git.
Amına koyduğum.
Oy!